Hepinize merhaba arkadaşlar, H K kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bursa Hurda Pazarı'ndan aldığımız bir tane böyle gaz yağı lambası var. Şöyle duvara astık, gayet güzel duruyor. Şöyle göstereyim, evin içinde şu şekilde duruyor. Bu fiyatı altmış dedi, elli beşe aldık arkadaşlar. Pazarlıkla elliye vermedi. İçinde fitili var. Gaz yağı koyuyoruz. Teneke, camı vesaire, nostaljik ve çok güzel bir ürün. Dediğim gibi elli beş liraya bunu aldık. Devamını çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle Xiaomi Mi diyor bu ama orijinal olmayabilir. Şu tarz bir kulaklık aldık kırk liraya. Şu an Berat'ın kulağında gördüğünüz gibi şu şekilde bağlantılarını yapıyor. Doldum. Çıkardı mı şarjdan?
Çıkardım.
Çıkardı, kutusu bu şekilde arkadaşlar. Şöyle mıknatıslı gibi. Bu eline göster, onu koy içine. Arkadaşlar bu dediğim gibi bir tanesinden şarj kablosu çıkmadı. Bakın gördüğünüz gibi burada e, dolu doluluk yazıyor değil mi? Kaç yazıyor?
Hı hı, sekiz.
yüzde sekiz şarjı var hesabı yapıyor. Bu şekilde. Bunu kırk liraya aldık. Işıkları falan da yanıyor. Gayet güzel ama kulakta patlamazsa iyidir. Bu beş lira gördüğünüz gibi hafıza kartı okuyucu. Çok uygun fiyat. Bir de bu beş lira. Bu da yine telefonlarınızın e, kamera lensine takıyorsunuz. Geniş açı, dar açı, işte zoom falan bir şeyler yapıyor. Bu tarz bir ürün. Bunları daha önce benzerlerini AliExpress'ten de almıştık. Bu tarz bir ürün. Bu beş lira, bu beş lira, bu kırk lira. Berat, memnun musun? Ürünlerimiz, oyuncak kaç para?
Oyuncak yirmi.
Oyuncak da yirmi liraya böyle bir oyuncak aldı kardeşine Berat. Evet, şu şekilde I love baby diyor. Ürünlerin kutuları bunlar. Şöyle ürünün kutusu gayet güzel gözüküyor. Şu şekilde. Ee, hurda pazarından aldığımız alışverişler genelde böyle sıfır oldu ve bu tarz oldu. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.